Merhaba. Elimizdeki malzemelerle toplama işlemini öğreniyoruz. Ee, iki tane eldivene su doldurduk. Bunlarla şimdi toplama işlemi yapıyoruz.
Üç.
Bir tane daha küpümüz var. Evet Oğuzhan orada 3 yap bakalım. Tamam. Küpümüzü bir kere daha at. 3 artı
Üç.
buradan da 3 yapıyoruz.
Üç. Üç.
Evet 3 artı 3 bakalım kaç yapıyor öğreneceğiz şimdi. Kaç yaptı Oğuzhan say bakalım.
Üç artı üç.
Tamam kaç yaptı?
Üç.
Hayır. 3 artı 3.
Artı üç.
Saymaya başla.
Bir, iki, üç, dört.
Artı
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
kaç yapmış 3 artı?
Altı, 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 altı.
Tebrik ediyorum seni. Evdeki malzemelerle. Çok basit. Ve Oğuzhan deminden beri çok eğleniyor.